Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini pizza yapacağız. Mini pizzanın hamuru için malzemelerimiz bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı ılık su, bir buçuk tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ve aldığınca un. İçinin malzemeleri: bir adet domates, bir kaşık domates salçası, rendelenmiş kaşar peyniri, yeşil zeytin, siyah zeytin, mısır ve sucuk. İlk olarak hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Çünkü zaten hamurumuzu kırk kırk beş dakika dinlendireceğimiz için o arada da içimizi hazırlayacağız. Hemen bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine mayamızı döküyoruz. Şekerimizi döküyoruz ve karıştırıyoruz. Instant maya kullandığımız için mayayı bekletmenize gerek yok. Unumuzu ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Azar azar ekliyoruz. Yoğura yoğura devam ediyoruz. Hemen biraz un döküyoruz. Tuzumuzu da döküyoruz. Bir çay kaşığıydı. İlk önce çırpıcıyla yapabiliriz. Hamur kıvamına yaklaştıkça elimizle yoğuracağız. Evet, gördüğünüz gibi azar azar ekliyorum. Evet, çırpıcımızı artık kenara koyduk. Böyle yavaş yavaş hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurum hazır. Şimdi kapağını kapatıp yaklaşık kırk dakika kadar mayalanması için dinlendireceğim. kırk beş dakika oldu. Hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi gayet güzel gelmiş. Şimdi hemen hamur açma matımıza biraz un serpelim.
Evet, küçük bezeler halinde alıyorum. Şöyle bir unlayalım. Hemen bir yuvarlayacağım. Ben elimle açacağım. Sizler tabi merdane de kullanabilirsiniz. Şöyle elimizle, elim şöyle elimizle büyütüyoruz ve tepsimize alıyoruz. Eğer böyle size zor geliyorsa merdane yardımıyla açıp bir kase ya da bir geniş ağızlı bardakla da kesebilirsiniz. Evet, şimdi sosumuzu hazırlayacağız. Domatesimizi rendeledik, salçamızı da koyduk, domatesimizi de koyuyoruz. Biraz da üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Ve böylelikle sosumuzu hazırlayacağız. Evet, sosumuz hazır. Malzemelerimizi de hazırladık. Zeytinlerimizin çekirdeğini çıkarıp doğradık. Yeşil zeytinlerimizi doğradık. Sucuklarımızı doğradık. Şimdi ilk önce sosumuzu süreceğiz. Üzerinden de istediğimiz gibi malzemelerimizi, en üstte kaşar peynirini. Sosumuzu sürdük. Şimdi malzemelerimi koyacağım. Artık bu malzemeleri siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Biraz da şöyle mısır atalım. Ve en üstüne de kaşar peynirini döküyoruz. Bu şekilde hepsini hazırlayacağız. Evet, pizzalarımız hazır. Şimdi iki yüz elli derecede ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Yaklaşık bir on dakika kadar kaşarlarımız eriyene kadar pişiriyoruz. Pizzamız hazır. Eğer videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.